A'nın apsisi eksi 2, demek ki şu mesafe 2. C noktasını A ve B ile birleştiriyorum. Şu yarım çembere göre şu açı çapı görüyor. O halde 90 derece. Oluşan ökliti görüyoruz. 4'ün karesi 2 çarpı burası. 4'ün karesi 16. 2 kere 8 16 olduğu için demek ki şurası 8. Çapın 10 olduğunu görüyoruz. Eş çemberler olduğu için bu çemberin çapı da 10. Şuraya kadar 4 olduğu için burası 6 olmalı. Şu noktayı C ile D ile birleştirdiğimde yine çapı görüyor. 90 derece oldu. OE uzunluğuna ben K dersem K'nın karesi 4 çarpı 6. Yani 24. Bu da 4 kere 6 ise K 2 kök 6.